Herkese arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ortaya koşacağım. GommeHD'deyiz. Bugün konum e, Minecraft, Minecraft'ın e, Minecraft'ın isim değiştirmesi bugün konum. Hemen bahsedeceğim. Şimdi ortaya gideceğim. E, Survival Games yedi haritasındaydık sanırsam. Ve kılıç güzel. Bahsediyorum hemen. E, şimdi bence hani bence hani benim açımdan çok güzel oldu hani artık. Öyle diyeyim size. Neden hani neden? Çünkü e, isimden bıkmıştım ve xSerialKiller Ares yazdım. Yaptım yani ismimi. Tamam, adam uzaklaşıyorum. Yok, o kılıç buldu. O baltayı buldu. Ops, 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 ops. No, no. Kovalasam alırım lan. Gel arkadan gitsin. O oltayı gösterdin ya bana. Alacağım onu. Alacağım onu. Sen olta kullanmayı mı biliyorsun yavrum? Ha? Söyle. Naked adam aldık. Çok iyi. Aa, şey. Tamam. Ee, güzel. Bak şöyle şöyle. Tamam. <clears throat> Ee, <clears throat> oğlum sen niye ikide bir E diyorum? Hiçbir fikrim yok. Bir fikrim yok. Şimdi adımı xSerialKiller Ares yaptım. Ee, orada göreceğiniz üzere xSerialKiller Ares diye yazdım. Yani renk kattı bence hani. Ben beğendim ismini açıkçası. Güzel.
Filiz bak boya bak şimdi.
Oha. Videodayım.
Köpek gibi uzadı tamam.
Videodayım. Çaktım. <laughs> Neyse. Gommeş'in e, nedir ismi? I P'sini de aşağıda bulabilirsiniz. Yazacağım. Siz zaten direkt gommehd nokta net yerseniz ben burada takılıyorum. Ya M C S G'nin bug'ları düzelme, düzeltilene kadar ben burada duracağım. Çünkü burası çok güzel ve diyar. De bir kafalık ve götlük çıkarsa güzel olur. Crafting table yok mu lan? Crafting table ha şuradaymış. Kırdım anasını satayım. <coughs> At. Okey.
Ay enchanting şeyim yok ki. Şimdi basardım. Sharpness falan çıkıyor lan. İyi yani. Server beğendim. Baya böyle. Güzel hani. Dandik server değil hani. M C S G bin basar. Öyle diyeyim. Sıfır hack yani. Adamın şeyi. E işte. E işte. İyice. Oha havada kestim ha şaka maka. Hop. Tamam. Havada kestim adamı beyler. Ya şöyle vurdum son anda öldü. <clears throat> Yani sıfır hack. Yani daha güzel bir şey olabilir mi? Pluginleri de gayet güzel hani. Ama hani cidden HiveMC karışık e, M C S G gibi, hani M C S G'de hani hem bug var. Hani disguise olduğunda adamlar gö gözük korktum lan. Disguise olduğunda adamlar gözükmüyor. Invisibility. HiveMC'de pluginleri kötü. Ya bu gayet normal bir server, hani gayet de güzel bence. Hani bence değil de.
Ben banyoya gidiyorum.
Neyse. Ha? Hop. Çok O P bir atlayış yaptım. Ben yaptım. Ben. Au! Charlie. <clears throat> Şimdi T N T güzel. T N T'm var. Adam olacak. Abi çok clean up'çılar var burada da ya. O, o yanı kötü hani. Ya tek kötü yanı kötü olmasa hani clean up'çılar fazla var. Ama yani güzel bir server, size de öneriyorum. Of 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 git be. Abi Gapple'ın falan da yok ki. Yer o bize. Abi çok pis yer. Adamı okuyayım. Okuyacağım. Of nice. Nice. Adam lakta. A F K kaldı. Of! G G. G G well played.
Full. Full bir gençlik. Adam mal adam da işimize yaradı ha. İki tane dia. Nice. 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 Ortadaki chestler yenilenmiş herhalde. Evet. Şu onu almış da. Yok lan. Chestler yenilenmiyordu burada herhalde. Of! Adam orada. Abi adamlar burada. Abi. Yapılmı yerim. Affetmem. Dalacağım adama. Nerede? Nerede? Abi. Neyse o bet. Bet yer. Kaç kişi? Üç kişi. Onlar kapışsın orada. Diye kılıç güzel. Tamam. Nice. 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 Kayıtta mıyım lan ben? Kayıttaymışım. Arkadan adamı alacağım. Tam bir clean up'çılık. Ops. Git tamam. Git istemiyorum. Hack değilsin ama korktum. Neyse. Kapışacak mısınız? Ben arkadan gideceğim ve kill. Amazing kill. Yapılacağım mı? Sen yiyecek misin? Ben de yerim o zaman. Of be. Son şey, son okumu da onu harcamıştım ki bunun da oku varmış. Ama atamıyorum mal. Geri zekalı. ikide sıfır. Ben de malım da çaktırma. Mesela. Mesela yani. Of! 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 Gapple, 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 Gapple. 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 Çok pis. Çok pro abi. Çok pro. Kılıçta çok kötü çok kötüyüm ya. Abi alacak o adam beni. Abi, yayı da iyi adamın. Git. Git gelme. Git gelme. Git istemiyorum. Go. Ya abi full iron oldu. Ha, full iron gibi. Ok atsana. Ok at. Hop. Hop. Oklarını bitireceğim kanki senin. Of. Of. Abi okum olsa alırım ya. Çok rahat alırım. Yok gibi şeyde. Neyse ok toplayacağım mecbur. Ok var mı? Ok. Adam okluyor. Hayır git ya abi. Kılıçlı adam çok iyi.
Çok O P yalnız. Bir şeyler yazıyor lan. Gideceğim oğlum. Gideceğim. G G. Oh my god. Oh my god, yandım ama olsun. Adama fazla vurdum. G G. G G lütfen G G. Oh my god. G ya! Nasıl abi ya? Neyse atacağım.